Evet arkadaşlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Eski neslin gücündeyiz ve bugün sizlerle beraber PlayStation üç üzerinden G T A beş oynayacağız arkadaşlar. G T A beş ya, bilmiyorum duydunuz mu hiç, sizlere anlatmama gerek var mı ama şöyle hemen açayım çünkü biliyorsunuz bu oyun biraz geç açılıyor. G T A beş bilmiyorum, dediğim gibi ömrünüzde duydunuz mu ettiniz mi ama sadece bir dönemin değil, oyun sektörünün en büyük oyunlarından biri, hatta en büyüğü, ne o en büyük oyunlarından biri değil, en büyüğü G T A beş zaten, Grand Theft Auto beş. Çıkışından bu yana tam olarak on yıl geçti arkadaşlar. iki bin on üç yılında PlayStation üç ve Xbox üç yüz altmışta boy gösterdi. Ben birazcık şöyle kendimi küçültüyorum. Efsane intro girdi. Bir nesil bu intro ile büyüdü <laughs> arkadaşlar, öyle söyleyeyim size. Şöyle dilimizi seçelim. iki bin on üç yılında konsollarda boy gösterdi ilk başta PlayStation üç ve Xbox üç yüz altmış. iki bin on dört yılında yeni nesle geldi. Yeni nesle geldi. PlayStation dört ve Xbox One. iki bin on beş yılında P C'ye geldi. Yetmedi. Ondan sonra iki bin yirmi iki yılında bir de şimdiki yeni nesle geldi. G T A beş dünyayı değiştirdi diyebilir miyiz? Yok, çok abartı olur ama oyun sektöründe büyük bir etki yarattı ve bugün hala online ile zartıyla zurtuyla desteklenir, oynanır. Ta ki geçtiğimiz haftaya kadar G T A altı duyuruldu. Bu kadar uzun sürmesi vesaire çok ilginç detaylardı. Bu kadar G T A beşin uzun ömürlü olması, G T A altının bu kadar geç bir zamanda gelmesi ilginç hikayelerdi. Bugün de sizlerle beraber birazcık böyle nostalji yaşayacağız arkadaşlar. Özellikle insanların kafasına şöyle sorular görüyorum ya. G T A altı nasıl çalışacak PlayStation beş ve Series X'te, nasıl bu kadar çalışacak? Acaba otuz F P S oynayabilecek miyiz falan. Ben de işte bugün sizlere şunu göstereceğim. G T A beşi biz ilk çıktığı dönemde nasıl oynuyorduk? <laughs> yedi yüz yirmi piksel otuz F P S. Tabi otuz F P S ne kadar sabit tartışılır. Bir şekilde oynuyorduk ya. Yani hele yeni neslin gücüyle daha iyi olacaktır G T A altı. Bu adamlar konsol işini çok iyi bir şekilde başarıyor. Ya G T A beş gibi bir oyun PlayStation üçte çalışması aslında çok mucizevi bir olay. Ya Rockstar'ı zaten bu oyundan neresinden övsek yeridir yani. Hikayesinden mi övelim, oynanışından mı övelim, açık dünya elementleriyle mi övelim? Ya herifler araç kullanımından silah kullanımına kadar her etmeni başarılı bir şekilde yapıyor. G T A beş anlatmayacağım size. Bugün tamamen amacımız nostalji yaşamak. Bu arada loading screen az önce ben videodan önce bir kez daha girdim. Yaklaşık beş altı dakika bekledim. Bir neslin ömrü şeyde, bu arada ne güzel <laughs> geç yükledi oradaki şeyler, binalar görüyorsunuz. Bir neslin ömrü o loading screen'de çürüdü arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ben biraz daha küçülüyorum. Şimdi şöyle yapacağız. Birazcık tabii sağa sola bakacağız. Ondan sonra ben diyorum ki G T A beşin açılışını bir kez daha oynayalım sizlerle beraber PlayStation üç üzerinde. Görüyorsunuz PlayStation üç üzerindeyim. otuz F P S, e, yedi yüz yirmi piksel. İşte böyle görüyorsunuz anti-aliasing falan <laughs> kendini böyle acayip belli ediyor. Yine kendimizi böyle Digital Foundry gibi yapalım, yapalım mı? İşte draw distance şu şekilde. He, bakın ağacın köşelerindeki kenar yumuşatma şöyle falan. Yok, hayır. Vallahi arkadaşlar G T A beş PlayStation üçte, Xbox üç yüz altmışta, hatta Xbox üç yüz altmışta bir tık daha iyi çalışır. Cayır cayır çalışır. Bir nesil bu şekilde oynadı oyunu. Belki hepiniz o döneme denk gelmemiş olabilirsiniz. Belki P C'lerinizde, Master Race P C'lerinizde deniniz veya yeni nesil PlayStation dört konsollarınızda deniniz. PlayStation dörtte falan çok daha iyi çalışır ve PlayStation dört ve Xbox One'da şey vardır, F P S modu var. PlayStation üçte o yok. Bayağı kısıtlı bir sürüm. Şimdi ben bu radyoyu kapatmam gerekiyor. Nasıl kapatacağız? Heh, evet.
Ne olursa olsun teliften kaçamayız arkadaşlar. Şöyle biraz sağa sola bakalım. Yani ben kapatayım dedim ama beceremedim sanırım radyo kapatma işini. Ha. Yani görüyorsunuz hı-, araba hızlandıkça böyle ufak tefek F P S dropları oluyor ama ya size nasıl G T A beşi anlatacağımı da çok bilmiyorum. Tamamen nostaljik hislerle konuşuyorum şu anda. Bu şekilde oynadık arkadaşlar. Araba sürdük, uçtuk, kaçtık, milleti patlattık. Gerek online'da gerek single player'da. on yıl boyunca oynandı ve bu serinin devamının gelmesi de çok ilginç. Birazcık da size şunu göstermek istiyorum. Eski neslin gücünde biz oyunları nasıl oynadık? Hepiniz muhtemelen PlayStation üç, Xbox üç yüz altmış döneminde olmadınız. Bu şekilde oynuyorduk ya. Yani, e, yeni neslin büyük bir derdi var ya. dört K yüz yirmi hertz olsun abi, S S D olsun. Ya ne S S D'si abi? Millet bu oyunun loading screenlerinde çürüdü çürüdü. Yani öyle söyleyeyim, çürüdü. Hatta bir çocuk nesil loading screen'indeki resimlerden dolayı konsolunu falan kaybetti ya. Evladım ne oynuyorsun falan. Yani bir nesil böyle oturdu, loading screenlerin hızlıca bitmesini bekledi ki işte ailesi gidip konsolunu kırmasın. Bu tarz <laughs> şeyler yaşandı. Bu oyunun böyle ilginç mazisi var. Şimdi tabii benim şeyim silahım falan olmadığı için şöyle yapacağız. Şöyle birazcık açık dünyaya falan bakmış olduk. Şimdi şöyle yapacağız. Hızlıca şöyle bir oyunun girişini sizlerle bir daha oynamak istiyorum. Çünkü random bir göreve falan girmek istemiyorum. Hem şu sinematik kalitesini, seslendirmeleri falan tekrar görelim PlayStation üç üzerinde. En iyisi nostaljik hislerle G T A beşin açılışını bilmem kaçıncı kez görmek. Artık kaç kere satın aldınız bu oyunu arkadaşlar? Epic'ten bedava dağıtıldı. Xbox üç yüz altmış, PlayStation üç release'i var zaten. Heh, yine girdik meşhur loading screen'imize. Yeni nesle çıkıyor, sonra PlayStation, Xbox One, sonra bir tur daha yeni nesle çıkıyor falan. P C'ye çıkıyor. Kaç kere bu oyuna başladık, kaç kere bitirdik bilmiyorum. Bu arada oyunu diskten çalıştırıyorum. PlayStation üç böyle şey yapıyor. Vıcık vıcık aa, aa, çalıştıracağım <laughs> falan yapıyor. Evet, PlayStation üçün sınırlarını zorlayan bir oyundur kendisi ve şeyi de kaybettik tabii bu on yıl içerisinde, o fiziksel medya işini kaybettik. Artık diskler lisans kilidi görevini görüyor ve evet, o meşhur açılışa geldik dokuz yıl öncesi. Evet. Meşhur açılış. Bir nesil bu sahneyi görmek için büyük bir merakla bekledi. Çünkü şeyi çok merak ediyoruz da hani acaba açacak mı abi bilgisayarımız? İşte bu sahne geldiğinde oh rahatlıyorduk. Acaba çalıştı mı? Oh çalıştırdı, tamam. Zaten konsolda o tarz bir sıkıntı yok ama konsolda daha çok burada aa G T A beş oynuyorum falan heyecanla giriyorduk. Meşhur sahnemiz. Şimdi birazcık da silah kullanımına falan bakalım diye özellikle açılışını oynuyoruz. Tamam. Hadi siz girin içeri, biz soygun yapıyoruz. G T A beşin olayları. Soygun. Hadi kardeşim hadi. Bunları öldürebiliyor muyduk ya? Öldürürüm be. Öldürürüm. Ee, öldüremiyormuşuz. <laughs> Doğru, bunu unutmuştum. Tamam, bu sefer vurmayacağım, söz. Hadi içeri girin, tamam vurmayacağım. <laughs> Hey bakın, şeyleri falan eklemişler. Ya bu Rockstar'ın detaycılığı beni öldürüyor ya. Daha PlayStation üç döneminden beri herifler böyle güzel detaylar eklemişler ya. Baksanıza, şunlara sıktığımda bütün her şey tepki veriyor. Yani ışıklar tabii tepki veremez de.
Çok iyi ya. Gerçekten büyük bir başarı Grand Theft Auto beş ya. Bilmiyorum, oturup da size şimdi G T A beş mi öveceğim? Telefonumuzu açalım şöyle. O zamanki telefon. G T A altıdaki telefon entegrasyonunu çok merak ediyorum. Bakalım nasıl bir telefon olacak. Yine tabii bir telefonumuz olacağınız belli de orada sosyal medya falan kullanacağız. Onu nasıl entegre edecekler? G T A beşteki bu telefondaki internet siteleri olsun, borsa olsun bayağı başarılıydı. Onu daha da geliştireceklerdir muhtemelen. Şöyle görüyoruz etraflar, renkler vesaire. Biraz kasıyor tabii çok doğal olarak. Yani ne diyeceğimi bilmiyorum arkadaşlar. Eski neslin gücü böyle bir seri, birazcık oynayıp aa ne güzeldi falan oluyoruz. Aslında eski neslin gücü birazcık da şey, e, hani illaki yeni oyunlara bağlı kalmanıza gerek yok. Eski oyunları oynayıp da daha keyif alabilirsiniz gibi bir amacımız var ama G T A beşi zaten biliyorsunuz. Ben burada şey diyemeyeceğim. G T A altı çıksa da oynayamasanız da boş verin. G T A beş oynayın ya. Oynadınız zaten abi. Bedava falan dağıtıldı, bu biraz şaka. Biz burada nostalji tazeliyoruz. Bir de G T A altının hype'ı var ya şimdi. O yüzden tekrardan şöyle bir efsaneyi yaşıyoruz. Şimdi aslında G T A beşin bir başka başardığı harika şey. Aynı anda üç karakteri yönetebiliyoruz. G T A beş sadece tek bir karaktere odaklanıp iyi bir hikaye sunmuyor. üç farklı karakterin gözünden bir hikaye anlatabiliyor. Bu da yani. Üstelik bunu PlayStation üç, Xbox üç yüz altmış gibi eski bir sistemde yapıyor. Gerçekten on yıllık oyun bu ya. Bakalım artık G T A beş açar mı abiler? G T A altı açar mıya dönecek mi? G T A altı dönecek tabii ki. Nasıl bir şeyle karşı karşıya kalacağız? Evet, şurayı patlatalım. Ya çok epik hikaye bölümleri vardı G T A beşte. Single player modu da çok başarılıdır. Sadece hani açık dünyasıyla, hani mekanikleriyle falan övmenin yanı dışında görev tasarımlarını da ben çok beğenirim G T A beşin. Yine sizlere G T A beş övüyorum ya durduk yere. <laughs> Biraz da şey hissediyorum aslında, garip hissediyorum. Çünkü şey muhabbeti vardır ya. Abi G T A beş çek abi, G T A beş oyna abi. E, oynuyoruz işte, evet. Birazcık da oyun olarak incelediğimizde güzel oluyor. Evet, birazcık tabii teknik olarak yoruluyor oyun ama. Ya hiçbirimiz o zamanlar şeyi düşünmüyorduk arkadaşlar ya. İşte grafikler nasıl, oyun nasıl çalışıyormuş. R bir L bir kullandım bu arada yanlışlıkla. İşte grafikler nasılmış, oyun nasıl çalışıyormuş, nasıl gözüküyormuş, böyle şeylerle uğraşmıyorduk arkadaşlar. Geçenlerde bir video izledim. G T A beşin çıkış günüyle ilgili böyle herifler sıraya falan girmiş. beş arkadaşı almışlar bir G T A beş kopyasını, eve gidiyorlar. Böyle birazcık da kamerada da hani bir eskilik var, o dönemleri falan yaşıyorsunuz. Evet ya, eski zamanlar özellikle PlayStation üç, Xbox üç yüz altmış nesli çok güzeldi. Ee, şu anda izleyenler o ne kadar kötü oynuyorsun falan diyor muhtemelen. Olsun, o olacak o kadar. Ee, <laughs> evet, o zamanlar çok daha farklıydı. Hiç böyle kafanızı çok fazla yormadan oyununu, sadece oyun oynuyordunuz. Tabii işler çok değişti artık. Bugün herifler harbiden G T A altı ile sundukları şey çok felaket ya. Biz şey zannediyorduk hani G T A beş olabilecek en iyi işte grafikli oyunlardan biri falan diye böyle düşünürken bugün G T A altı fragmanıyla G T A beş karşılaştırdığında şeyi görüyorsunuz ya abi, G T A beşin poligonları falan sayılıyormuş. <laughs> Çok ilginç. Rockstar her seferinde ya bir tık üstünü yapmayı, ne bu bir tık üstünü, hani kendini aşmayı başarıyor. Ben buna çok şaşırıyorum. Ve bakalım nasıl bir oyunla karşılaşacağız. Bir on yıl sonra da eski neslin gücünde G T A altı göreceğiz ya. Çok ilginç. Bu arada ben ölmüşüm.
Şöyle gerçekten öldüm. <laughs> Bu arada şeyden bahsettim zaten, hem araba kullanımı hem de silah kullanımı ikisini aynı anda bu kadar iyi yapabilmesi çok ilginç. G T A dört de çok başarılıydı ama G T A beşte bir, bir tık daha arcade bir e, oynanışa geçiyor aslında, özellikle araba kullanım fiziklerinde vesaire. Yine de her açıdan çok başarılı bir işle karşımıza çıkıyor oyun. Şöyle vuralım. Ya şeyi fark edersiniz zaten bu fizik modu. Bakın mesela adam, adam düştü, ölmedi, yerden bana sıkmaya devam ediyor. Şu camların falan kırılma efektlerine baksanıza ya. İnanılmaz gerçekten ya. Bunlar hep büyük iştir ya. Zaten o dönemde de çok olay oluyordu. Şu dönem bile hala olay gerçi de arabanın lastiğine sıktım, arabanın lastiği indi, cama şöyle tepki verdi, ateşe şu şekilde tepki verdi falan. Ya G T A beşin fizik motoru da çok başarılıdır o yüzden. Şöyle şunları da indirelim bakalım. Şu aradan bakın hemen vuruyorum. Mermiler falan tepkisel. Gerçekten size oturdum G T A beş övüyorum. İnanılmaz ya. Bugünleri de mi görecektik? Neyse bunu G T A altı hype'ına bağlayın arkadaşlar. Ah pardon, Michael'a çarptık. Olur. Oha adam <laughs> o kadar G T A övdük. Adam gerçi orada bug'a girmedi galiba. Hızlı bir şekilde değil de onu da tam yakalayamadım. Evet, şunları da daha inmeden indirebiliriz. Bu arada DualShock üçte oynuyorum ve DualShock üç ile bayağıdır böyle nişan falan almamıştım. Birazcık alışık değilim. Şöyle şunu da indirdikten sonra harika. Hadi şimdi efsane kaçış sahnemiz. Hadi biraz araba kullanalım. Gerçi kullandık videonun başında ama olsun. Eyvah geliyorlar. Hiç hiç yarın yokmuş gibi koşalım. G T A'nın da olayıdır. X'e tık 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 basarak koşarsınız. Bunu da bir türlü anlamadım ben. Wait for the creep. Tamam bin. Aynen öyle. Mimiklere falan baksanıza ya, inanılmaz. O dönem çok müthiş geliyordu tabii. Özellikle bir açık dünya oyununun böyle bir şey yapabilmesi. Ya şey çok ilginç. Yani yeni nesilde bile G T A beşin başardığı birçok şey başarılamıyor arkadaşlar. Ne hikaye anlatımı konusunda, ne pek çok farklı öğeyi birleştirme konusunda, ne de hani şeyi bile başaramıyorlar ya. Böyle bir karakter modelleme seviyesine bile bazen gelemiyorlar. Çok şaşırıyorum ben o yüzden. G T A altı da şunu gösterdi bize. Aslında üç senedir biz yeni nesildeyiz ama yeni nesil oyun görmemişiz ya neredeyse hani. Rockstar gerçekten yaptığı işi çok çok özenerek, bezenerek iyi işler yapıyor gerçekten. Evet, arabamıza bindik ve şöyle sağa sola bakarak. O evet, sağa sola bakmayalım. <laughs> Bu arada kaza şeyleri falan, kaza efektleri falan da çok başarılıdır. Ben G T A dördün araba fiziklerini daha çok severim ama G T A beş de kesinlikle çok keyiflidir. Ben G T A beşte çok yarış yaptım bu arada. Online'da falan ben çoğunlukla G T A Online'da yarış yapardım. Çünkü araba fizikleri falan çok güzel. Birazcık da arcade'e kaçıyor. Biraz gerçekçi böyle farklı türleri birleştiriyor. Evet. Bu arada PlayStation üç üzerinden izliyorsunuz videoyu. Yani farkında mısınız bilmiyorum. Ben de oynuyorum ve hiç rahatsız olmuyorum. Oyun işte çalışıyor mis gibi. <laughs> Zaten G T A beşi bu şekilde çalıştıramıyordu bizim bilgisayarlarımız o dönemde. Konsolun güzelliği işte. Ki muhtemelen çoğumuzun P C'si de G T A altıyı çalıştırmayacak. Yaşasın konsol ya. Konsol harika bir şey. <laughs> Takıyorsunuz çalışıyor. Tamam altmış F P S bin seksen p değil. Ama who cares ya gerçekten. Kim kimin umurunda yani. Ha. Şimdi Michael da vurulur. Her şeyin değiştiği sahne. Biraz daha adam öldürelim. Yes go. Yeah. Of, eğime bak. <laughs> Ölmeyelim de yine. Ben öldüm bu arada birkaç kez videoda. <laughs> O kadar unutmuşum. G T A oynamayı unutmuşum ya. Çok uzun yıllar oldu benim G T A oynamayalı. Millet tabii işi artık online tarafında G T A R P'ye falan taşıdı. Bu arada yapay zeka da çok başarılıdır ha. Yani birden böyle çevrenizi sarar. Böyle birden ne, neye uğradığınızı şaşırırsınız. Çok da basit bir oyun değildir yani. Burada kaçıyoruz artık. Ve evet arkadaşlar, G T A beşin de açılış sekansını yıllar sonra tekrar sizlerle beraber oynadık. Umarım keyif almışsınızdır. G T A beşi de konuşmadık demeyiz bu kanalda. PlayStation üç üzerinden oynadık. Görüyorsunuz grafikler vesaire gayet güzel bu arada ama tabii bugünle karşılaştırdığımızda öyle şaheserle karşılaşmıyoruz ama bizim eski nesildeki olayımızı biliyorsunuz. Hani yedi yüz yirmi pikselde olsa, otuz F P S'de olsa oyun oyundur ve tabii G T A beş gibi bir oyunu oynamak zaten yoruma çok şey değil. Biz daha böyle sağda solda kalmış oyunlara bakıp eski nesilde bakın bu oyunlar da güzel diyoruz ama G T A beş zaten bildiğimiz bir oyun. Birazcık daha nostaljik bir video oldu. Şu suyla bu suyla G T A beşi biz oynadık zamanında pek çok kez, tekrar tekrar kez oynadık, hatta farklı platformlarda oynadık. Bakalım G T A altı artık karşımıza çıkacak. Bu şekilde çılgınca hareketler yaptık. Sağ solu patlattık. Milleti dövdük, öldürdük. Polislerden kaçtık. Polisleri öldürdük. Ölüm ölüm ölüm. Kavga kavga kavga. G T A'yı bu şekilde oynadık. Bakalım bir sonraki oyunda G T A altıda nelerle karşılaşacağız. Umarım keyif almışsınızdır. Sizlerin de yorumlarınızı ve anılarınızı bekliyorum. G T A beş ile ilgili neler neler vardır. on senelik bir oyun sonuçta. Çünkü benden bu kadar. Hoşça kalın.